Söylesene.
Sen söyleyecektin.
Aman be.
Ne yapıyorsun be?
Ya ne oluyor evladım fısır fısır fısır?
Volkan size bir şey söyleyecek babacığım.
Hayır babacığım, Aslı'nın fikri, Aslı size bir şey söyleyecek.
İkimizin fikri, satma beni hemen ya.
Ayol ne oluyor? Ne söyleyeceksiniz? Bana bak oğlum. Ha? Korktun başıma gelmeyecek değil mi? Seninle ilgili filan mı bu iş yoksa?
Biraz öyle yani.
Ne?
Yok yok dur ya. Aa, kadını panikletme ya. Yok anneciğim yok öyle bir şey değil. Şimdi şöyle biz bayramda...
Bir dakika ben anlatacağım o zaman. Şimdi şöyle babacığım, malum haliniz önümüzdeki günlerde uzun ve güzel bir bayram tatilini idrak etmek üzereyiz. Bu bağlamda...
Biz Uludağ'a gidip tatil yapmak istiyoruz. Biraz para verir misiniz bize?
Ne pat diye söylüyorsun ya?
Aa, nereden çıktı ayol? Bizi bayramda evde bırakıp tatile mi gideceksiniz? Nereden görülmüş böyle bir şey?
Her yerde görülüyor anne yani, herkes geliyor işte, Selin geliyor, Cem Bey geliyor falan.
Selin mi? Ay bak ben biliyordum başıma gelecekleri şekerim. Ay bak böyle geliyorlar soldan soldan Tahsin.
Aslı uzun da mı geliyor? Bak bu sürpriz oldu işte. Ben bilmiyordum yani. Ben sürprizleri sevmem Aslı. Sen gelmiyorsun. Bitti bu iş.
Ya saçmalama Volkan, sadece Cem Bey değil herkes geliyor. Bütün ofisçek gidiyoruz, Fatoş da gelecek. Son anda belki iptal edebilir, ona ben karışamam tabii yani.
Ay nereden çıktı şimdi Uludağ? Siz kayak yapmazsınız ki.
Ben öğrenmek istiyorum anne.
Ben Selin'le kayacağım zaten.
Ne?
Ben Selin'le kayacağım. Bana Selin kaymayı öğretecek.
Bu arada konu açılmışken Saadettin Bey kızının birlikte tatile gideceği çocuğun annesini babasını bir böyle daha iyi tanımak istiyor, bir oturup konuşmak istiyor. Yani tanışmaya gelmek istiyor.
Kimle tanışıyoruz?
Allah Allah, nereden çıkıyor tanışmak filan bunlar arkadaş?
Vallahi bilemiyorum, Saadettin Bey'i ben tanıyorsam çat kapı gelir, hani hazırlıklı olun.
Canım niye tanışalım? Fol yok, fos yok.
Yok öyle bir şey ya. Oo Aslı sen de her şeyi pat pat söylüyorsun ya. Yok anne öyle bir şey. Baba biz bu cumartesiden gidelim. Bir hafta kalalım diyoruz. Nasıl fikir?
Çok güzel fikir, çok. Şimdi havalarda enfestir orada değil mi?
Dönüşte size kestane şekeri getiririz babacığım.
Sahi söylüyorsun. Hay Allah razı olsun. Duyuyor musun İfo? Kestane şekeri geliyor. Yaşadık, yaşadık.
Şimdi biz burada tek başımıza mı kalacağız bayramda Tahsin? Siz iyice özgürlüğünüzü ilan ettiniz yani.
Canım bırak çocuklar tek başına tatil yapmak istiyor. Gitsinler, gezsinler, eğlensinler. Laf mı o? Tam Avrupa Birliği'ne girme arifesinde. Kafaların değişmesi lazım. Bırak gezsinler. Haklarıdır.
Bravo baba. <laughs> Vallahi doğru söyledin baba. Avrupa Birliği'ne giriyoruz tabii. Avrupalı olacağız biz ya.
Tabii bu noktada babacığım aile içi bir takım özgürlükleri de gündeme alalım bence.
Tabii çocuklar, yaşayın özgürlüğünüzü. Oh!
Ay yaşa baba ya.
Oo, <laughs> şahane vallahi. Avrupalı Türk'ün ayak sesleri. Baba o zaman ben bu akşam bir miktarını alayım sizden. Otel peşinat istiyor çünkü.
Pardon, neyin bir miktarını?
Tatil parasını.
Ha.
Bir de babacığım işte bu kayak tulumu, kar botu falan olayları da var.
Oh, oh. Yalnız kusura bakmayın, o taze bitti.
Nasıl yani?
Avrupalıyız ya, kendi paranızla istediğiniz yerde gidip tatil yapabilirsiniz. Benden 5 yeni Türk lirası çalışmaz.
Ne kadar yapıyor?
Boş versene, çalışmaz diyor zaten.
Hatta 18 yaşından itibaren size ettiğim masraflar yüzünden bana borçlusunuz da.
Ay ne güzel söyledin vallahi.
Baba yani ama olamaz böyle bir şey. Biz arkadaşlarımıza söz verdik ya.
Artık bulacağız bir yolunu Aslı. İşine de binmiş baksana.
Hadi iyi şanslar çocuklar. Ha, kestane şekerlemesi için paranız yetmezse almayın. Getirmenize gerek yok. Biz kendimiz alırız. Bizde para çok.
Ama ne?
<laughs>
Ben Volkan'ı tanırım biraz. Sempatik çocuktur. Kitap kitap çıkardığı zamandan beri de desteklerim yani. Edebiyatçı değil mi kendisi?
Hayır efendim, tatlıcı. Aile mesleğimizdir beyefendi.
Selin kızım, niye anlatmıyorsun bana bunları?
Ay babişko, babişko daralttın falan yani. Bak darlandım burada ya. Lütfen ya tamam falan ya. Dedim ya ben sana restoran işletmecisi diye.
Vallahi kızım, Kubilay'ın annesini babasını yıllardan beri tanırım. Ama bu çocuk yeni. Tabii ki geleceğim, soracağım, soruşturacağım, araştıracağım.
Nasıl yani beyefendi, tarafınızdan sorgu suale mi tabi tutulacağız?
Saadettin Bey, bu çocuklar arkadaş. Öyle tahkikatı araştırmaya falan gerek yok.
Nasıl arkadaş efendim? Oğlunuz kızımı kayak tatiline götürmeyi biliyor ama değil mi? He? Olan olmuş efendim, olan olmuş. Biz işten güçten farkında değiliz.
Ne kayak tatili? Öyle bir şey yok beyefendi.
Ay Tahsin amca, biz Uludağ'a kaymaya gideceğiz. Hani snowboard olayı, işte kar sapanı, paralel falan yani.
Gitmiyorsunuz efendim. Anne babasının izni olmadan Volkan nereye gidiyor bir kere? Biz ailece böyle bir şeyi tasvip etmiyoruz efendim. Bizim aile düzenimize uymaz.
Affedersiniz ama kızımın peşinden koşup etkileyen oğlunuz değil mi efendim?
<laughs> Kim kimin peşinden koştu beyefendi?
Şimdi Sabahattin Bey, Sabahattin Bey, Selahattin Bey, Saadettin Bey.
Saadettin.
Bir defa Selin kendisi taşındı yandaki daireye.
Efendim taşındıysa taşındı. Benim kızım bebek gibi, cahil biraz.
Cahil mi?
Kaptırmış kendini masum bebeğim.
Ay Selin mi masum bebek? Ay Allah aşkına güldürmeyin beni. <laughs> Ay.
Ne yani? Şimdi siz benim kızım masum değil mi demek istiyorsunuz?
Ay bir dakika, bir dakika. Babiş, ben cahil miyim?
Sizin böyle dertlenmenize gerek yok efendim. Biz sanki servetimiz var diye yukarıdan mı bakacağız sizlere?
Bir dakika, bir dakika. Ne demek o?
Beyefendi, bizim ailemizin de kendine göre serveti var efendim. Hem de çok eskiden. Yeni zengin değiliz yani biz.
Benim babamı İstanbul'da herkes tanırdı. Ve biz öyle gösterişe değer vermeyiz. Öyle tekneler, arabalar. Bizim gözümüz yok öyle şeylerde.
Ay bir dakika ya, bir dakika ya arkadaşlar, bu evde herkes zengin, anladık. Ay biraz cool olalım lütfen ya, kasmayalım.
Efendim, nedir o zaman sizin derdiniz? Ne sebeple tasvip etmiyorsunuz oğlunuzla kızımın yakınlığını? Kim oluyorsunuz ha?
Bakın Saadettin Bey, bizim için önemli olan kültürdür, kibarlıktır.
Ay, bir dakika, bir dakika Tahsin amca. Ya ben kültürsüz müyüm? Ay benim ne kültürsüzlüğümü gördünüz? Aşk olsun ya, pes.
Bakın, misal diye söylüyorum. Bizim Aslı mesela haftada bir kitap bitirir. Biz onu Amerika'da okuttuk ya, master yaptı.
E ne var yani? Ben de Selin'i İsviçre'lerde okuttum.
Ama okutmuşsunuz da ne olmuş? Mezun olmadan gelmiş.
Ne?
Ya baba yani şey, ya bak konu nereden nerelere geliyor ya, delirtmeyin beni ya lütfen. Biz, ya niye ben bu evde kültürsüzlükle suçlanıyorum?
Ya bakın Saadettin Bey, siz beyefendi bir insan olabilirsiniz. Kızınız Selin de çok iyi insan olabilir. Ama biz bilgiye ve görgüye haddinden fazla değer veririz.
Tahsin amca niye böyle söylüyorsunuz ki ya, ben bilgiliyimdir falan yani.
Aman efendim, ben kitap okumadım da ne oldu ha? Bu kadar şirket kurdum. Geçmiş efendim onlar artık, geçmiş.
O zaman açıkça konuşalım beyefendi. Biz bu beraberliği tasvip etmiyoruz efendim.
Efendim esas ben tasvip etmiyorum. Hem de hiç tasvip etmiyorum.
Ya baba ya, baba Ben Volkan'dan hoşlanıyorum falan yani. Anlayamıyor musun bunu? Allah'ım ya Rabbim ya, beni kültürsüzlükle, krolukla falan suçluyorsunuz. Ha yani delirdiğim nokta Şesu'nun konumuna girmem burada. Ay, İğrenç yani.
Ya Selin, senin baban da ne tuhaf ne cins adammış be. Nereden çıktı şimdi böyle tanışma manışma ya?
Ya Volkan kusura bakma ama sizinkiler de beni iyice cahil konumuna soktu ya. Kültürsüz yaptılar beni. Ya kızım Aslı düşünebiliyor musun? Şesu'nun konumuna girdim yani.
Şesu kültürsüz cahil değil ki Selin. Gayet kendini yetiştirmiş bir insan.
Nasıl yani? Kızım biz dalga geçmiyor muyuz Şesu'yla? Crow falan diye ha?
Yo.
Yo. Kızım ya niye o zaman ben Crow deyince hepiniz kak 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 gülüyorsunuz?
Biz senin crow demene gülüyoruz Selin.
Ne?
Ya bir şey söyleyeceğim. Senin bu taraklarda bezin yoktu. Nereden çıktı böyle? Allame mi olacaksın? Ne olacaksın?
Ha? Allame ne ya? Ya Allah'ım ya ben gerçekten cahil bir kişilik miyim ya?
Selin, ya boş ver sen şimdi kültürsüz mültürsüz. Kültür karın doyuruyor mu ya?
Ama sanat karın doyuruyor, değil mi?
<laughs> Güzel kardeşim benim, doğru söylüyorsun. Selin'cim, ben şimdi seni bir Uludağ'a götürürüm, orada bir eller havaya yaparsın, rahatlarsın sen. Boş ver bunları.
Yani bravo Volkan. Yani benim olayım sadece bu mu ya? Pes.
Ha?
Aman. Ah iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Aman bir yedik bir yedik ki yani. Ah, oh. Ay ay ay.
Ay çocuklar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs>
Neyse ben kalkayım. Cahilliğimle, kültürsüzlüğümle bu ailenizin olayını daha fazla bozmayayım yani.
Ay Selin'cim bak baban da istemiyor işte, gördün yani. Ya artık arkadaş arkadaşa görüşürsünüz ha.
Ay tamam İfo teyze tamam. Ya kusura bakmayın çevreye verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Bye.
Estağfurullah otursaydın kızım.
Ya Selin gitme, dur Selin. Ya anne ne yaptınız kıza ya?
Ayol bir şey yapmadık, ne yapacağız kıza? Ailesi ümitlenmesin diye babanla fikirlerimizi, düşüncelerimizi söyledik babasına. O da aklı başında bir adam çıktı. Doğru, bu iş olmaz dedi. Ha. Aman yani bir rahatladım, bir rahatladım, sorma gitsin.
Kırıldı biraz tabii kızcağız, genç kız. Ya acıdım ben de biliyor musun?
Üzülme baba ya. Ben onu Uludağ'a götüreceğim yakında, orada rahatlar o.
Nasıl götüreceksin?
Babacığım şimdi bizim Volkan'la biraz birikmiş paralarımız vardı. Onları birleştirdik. Size yük olmayalım diye biz kendimiz gidiyoruz Uludağ'a.
İfo Hanım, bak iskele babası muamelesi yapılıyor bana.
Estağfurullah.
Bayramda çocuklarımız alıp başını gidiyormuş.
Aman boş ver Tahsin. O senin işi ciddi değil bir kere. Ben o işi anladım, içimde çok rahat etti. Bırak gitsinler, eğlensinler.
Ya kayak yapıp döneceğiz baba, ne var ya?
Aslı, o sana verdiğim resmi çerçevelettin mi kızım? Hazırsa getir de asalım şuraya.
Ha, şimdi onu biz Fatoş'un bir çerçeveci arkadaşına verdik. Biraz vakit alabilirmiş yapılması.
Anne, ne yapacağınız o iç karartıcı nursuz resmi ya? Ben böyle bir aile fotoğrafımızı çekerim. Asarız onu böyle güzel, ha?
Hah.
Aa, olur mu oğlum? Lazım o resim bize. Önemli.
Aman çocuklar, o resim gittiği gibi geri gelsin lütfen.
Niye? Değersiz bir şey değil mi o baba?
Canım resim olarak değersiz olabilir de manevi olarak değeri vardır.
Nasıl yani baba?
Ay söyleme Tahsin.
Şimdi resmi size verdikten sonra hatırladık. O resmin tuvalinde 32 sene evvel annenize yazdığım bir şiir var.
Ya evlenme teklifi şiiri.
Demek ki o çirkin resmi onca yıl o yüzden saklamışız.
Bana bakın. O resme bir şey olursa vallahi kıyameti koparırım. Adam 32 yılda bir şiir yazmış ayol.
Onun için çerçeve falan da boş verin. Alın getirin. Allah vermesin kaybolur maybolur da. Benim için o resmin manevi değeri milyon euro.
Oo.
Euro falan demeyin baba ya. Euro demeyin bana ya. Öf.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.